Bir varmış, bir yokmuş. Bir zamanlar uzak bir köyde karlar altında gizlenmiş bir kulübenin içinde yaşayan bir Noel Baba varmış. Her yıl yılbaşı gecesi çocuklara hediyeler getirirmiş. Ancak bu yıl Noel Baba'nın macerası sıradan bir hediye dağıtma işinden çok daha fazlası olacaktı. Bir gün Noel Baba kulübesinin penceresinden dışarı baktığında gökyüzünde parlak bir yıldızın parladığını fark etmiş. Bu yıldız ona gizemli bir mesaj getiriyormuş. Noel Baba yıldızın ışığını takip etmeye karar vermiş ve büyük bir macera başlamış. Yıldızın ışığı onu büyülü bir ormana götürmüş. Ormanın ağaçları kristal gibi parlıyormuş ve kuşlar melodik şarkılar söylüyormuş. Noel Baba yıldızın rehberliğinde derinlere doğru ilerlemiş. Yol boyunca renkli ışıklarla süslenmiş bir köprüye ulaşmış. Köprünün sonunda büyük bir kapı varmış. Kapıyı açtığında Noel Baba kendini büyülü bir diyarın içinde bulmuş. Burası hayal gücünün sınırlarını zorlayan bir dünyaymış. Elfler, periler ve konuşan hayvanlarla dolu bu diyar Noel Baba'nın en büyük hayalini gerçekleştirmesine yardımcı olacaktı. Noel Baba bu diyarı keşfederken birçok ilginç karakterle tanışmış. İlk olarak Şeker Perisi ile karşılaşmış. Şeker Perisi renkli şekerlerden yapılmış bir taç takıyormuş ve tatlı bir gülümsemeyle Noel Baba'ya yaklaşmış. "Hoş geldin Noel Baba. Seni bekliyorduk. Burada her şey mümkün" demiş. Noel Baba Şeker Perisi'nin rehberliğinde büyülü diyarın farklı bölgelerini gezmiş. Her yerde çocukların hayallerini gerçekleştiren sihirli nesneler ve yaratıklarla karşılaşmış. Bir ağacın altında Dilek Feneri adında bir yaratık yaşarmış. Dilek Feneri dilekleri dinler ve onları gerçekleştirirmiş. Noel Baba dileğini söylemiş ve kalbinin en derininden gelen bir dileği dile getirmiş. Dilek Feneri gülümseyerek "Dileğin kabul oldu Noel Baba" demiş ve aniden Noel Baba'nın elinde bir anahtar belirmiş. Bu anahtar büyülü kapının kilidini açabilirmiş. Noel Baba heyecanla kapıya doğru ilerlemiş ve içeri girmiş. Kapının ardında büyük bir rengeyi bekliyormuş. Rengeyi Noel Baba'yı sırtına almış ve gökyüzüne doğru uçmaya başlamış. Noel Baba yıldızların arasından süzülürken tüm dünyaya sevgi ve umut getireceği bir görevi olduğunu anlamış.
Ve işte o gece Noel Baba yıldızların ışığında çocukların yüzlerindeki gülümsemeleri daha da parlatacak hediyeleri dağıtmaya başlamış. Her bir hediye bir dileğin gerçekleşmesine vesile olmuş. Noel Baba artık sadece bir hediye dağıtıcısı değil, hayalleri gerçekleştiren bir büyücü olmuştu. Karlı bir kış sabahı Noel Baba yeni bir maceraya hazır olarak uyanmış. Kulübesinin dışına çıkmış, nefes kesici soğuk hava yüzüne çarpmış. O sırada büyük bir baykuş ağacın dalına konmuş ve Noel Baba'ya bakarak konuşmuş. Noel Baba, bugün seni harika bir macera bekliyor. Gökyüzünde yeni bir yıldız belirdi. O yıldızı takip etmelisin. Noel Baba baykuşun söylediklerini dinlemiş ve hemen harekete geçmiş. Kızaklarını hazırlamış, rengeyiklerine binmiş ve gökyüzündeki parlak yeni yıldıza doğru yola çıkmış. Bu yıldız onu uzak diyarlara götürecekmiş. Yolculuk sırasında Noel Baba büyülü dağların ve ışıltılı nehirlerin üzerinden geçmiş. Bir süre sonra yıldız onu eski bir kalenin önüne getirmiş. Kalede yaşayan bir dev varmış. Bu dev herkesin korktuğu ama aslında yalnız olan bir devmiş. Dev Noel Baba'yı görünce şaşırmış ve "Hoş geldin Noel Baba, beni ziyaret eden çok nadirdir." demiş. Noel Baba devle dostça konuşmuş ve devin neden yalnız olduğunu sormuş. Dev üzgün bir şekilde "Kimse benimle arkadaş olmak istemez. Ben çok büyüğüm ve korkunç görünüyorum." demiş. Noel Baba devin kalbini ısıtacak bir plan yapmış. Kalede bulunan dev oyuncaklarla dolu odalar keşfetmiş. Bu oyuncaklar devin kendi elleriyle yaptığı oyuncaklarmış. Noel Baba, "Bu oyuncaklar harika. Seninle bir plan yapalım. Bu oyuncakları çocuklara hediye edelim ve böylece sen de arkadaş edinmiş olursun." demiş. Dev bu fikre çok sevinmiş ve Noel Baba ile birlikte çalışmaya başlamış. Dev Noel Baba'ya büyük bir çuval dolusu oyuncak hazırlamış. Noel Baba devin yardımıyla bu oyuncakları kızaklarına yüklemiş ve gece köy köy dolaşıp çocuklara dağıtmış.
Çocuklar sabah uyandıklarında kapılarının önünde dev oyuncakları bulmuşlar ve çok mutlu olmuşlar. Her biri dev oyuncaklarla oynarken devin sevgisini hissetmiş. Noel Baba devin yalnızlığına son vermiş ve birçok arkadaş kazandırmış. O günden sonra dev artık yalnız değilmiş. Çocuklar sık sık kaleye gelip devle oynamaya başlamışlar. Noel Baba bir kez daha çocukların yüzlerindeki gülümsemeleri görmenin mutluluğunu yaşamış ve her yıl Dev ve Noel Baba birlikte çalışarak çocuklara neşe ve mutluluk dağıtmaya devam etmişler. Ve Noel Baba masalı burada bitmiş.